Bir tane daha atıyorum. Al.
Ananı sikeyim. Bu bak nasıl öldürecek.
Ne yaptın?
Kendine müzisyen AC Odyssey oynuyor ama sadece küfürler mi? Mi gösterdim? Ananı sikerim.
Bak hedefine baktıkça.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Şunu araştırdım, onu araştırdım. Hiçbir şey yok ananı sikeyim. Ananı sikeyim. North East. Ne oluyor ananı sikeyim adam. Ananı sikeyim. Bura mı? Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum böyle çok tuhaf olmuş. Ne oluyor ya? Orospu çocuğu yüzünden bak. Sihir dedi ananı sikeyim.
Kemal attığımı açsana bir.
İyi ki gizlice dedik. Ananı sikeyim. İyi ki gizlice dedik ya. Kurtla dövüşmeye başladılar. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ben bunun bir anasını sikeyim şimdi dur. Yeğenim. Sikmiş sikmiş doymamışım bir de sikeyim diye uyarısını da yapmışım yani sonra.
Kendine ne yarrak varmış amına koyayım ya. Vallahi billahi oraya sokuyor buraya sokuyor.
Ananı sikeyim. Tabii canım buralarda. Heyecana bak. Ananı sikerim. Nerelere geçiyorum lan? Ananı sikeyim. Oğlum çok kötü küfür alışkanlığı. Aa ağzıma yapışmış. Oğlum dur dur bak seni
Evet oğlum.
Agalar selamünaleyküm.
ananı sikeyim atlayışı gördün mü? Aleykümselam Ali'cim.
Selam dostum.
Ya öğrenmişsiniz eyvallah.
Neyi öğrenmişiz?
Aleykümselam yok Ali'cim.
Hepsinde de bir laf yiyorsun ya yani. Bunda da böyle bir hava yani, bir afra tafra yani.
Kemal bak
Allah selamını almayı öğrenmiş.
Ananı sikeyim.
özelden attım, bir tane daha deli geldi bak YouTube'a attım. <laughs>
Dodo sen 12 saat yapıyordun.
Dur bakacağım bir dakika.
Ne oldu, kapamışsın?
Yaptım 12 saat oldu.
Obsidyen falan çıktı.
Hızlı, bu tarafta hızlı.
Hayalet saldırı! Ananı sikeyim. Buradan tırmanır mı?
Alt katta yani.
Ananı sikeyim.
Ha, alt katta hızlı geçiyor.
Assassin ananı sikerim. Ya ananı sikeyim. <laughs> Oğlum ne oldu? Ananı sikeyim iki tane bir de. Ananı sikeyim gördün mü hareketi? Bu ne ananı sikeyim, bu oyun bozuk ha.
Oğlum bu küfürü harbi bırakman lazım aslında.
Ananı sikeyim adamı. Ananı sikeyim bura ne böyle? Aa bir daha da etmeyeceğim küfür.
Hep de bir şey diyeceğim.
Harbi çok ayıp yaptın amına koyayım.
Küfür etmek bir yana hep de anneye, farkında mısın? Yani bir yani şey değil böyle.
Oğlum hayır böyle ağzıma nokta işareti gibi.
Evet normal bir küfür değil artık ana bacı yani.
Ben ne diyorum? Benim de noktam ne amına koyayım diyorum. Yani
Aynen öyle.
<laughs> Sen ya oğlum böyle bir şey yok yok.
Amına koyayım dersin.
Niye böyle bir şey? Ya bunu kim paylaşıyor ya? Kim uydurdu oğlum böyle bir hikayeyi? Ya 3 gün bekleyin anlayacaksınız zaten.
Dodo uza, Dodo, Dodo.
Ha.
Eksen değil aga, söyleriz zaten.
Yakalanacaksın, çık Discord'dan.
Ben çıktım.
Allah Allah. Çağrı mı söyledi? Ya Çağrı ortalığı karıştırdı değil mi yayınında falan? Eksen değil agalar, Netflix. <laughs> Hayır herhangi bir dizi film bir şey projesi değil oğlum. 2-3 gün bekleyin zaten göreceğiniz ya. Allah Allah.
Bitti mi? Bitti mi bu eksen? Ha, bitmemiş hala. Kapatsana Kemal şu fotoğrafı bir.
<laughs> Apple TV diyor. Oğlum bu çok kötü.
Acun abi kızacak ya.
Bunu bak bitirelim arkadaşlar. Bu ne küfürmüş oğlum bu böyle.
Kanka
Ananı sikeyim,
Oğlum sen çok küfür ediyorsun.
sen de yani
Bir de biz
oraya da tırmanmıyor.
evet.
az çok bitirmeye çalışıyoruz.
Sen küfür ediyorsun. Biz hepimiz bıraktık küfürü.
Maksimum amına koyayım diyorum.
Ben de bıraktım küfürü.
Ben vallahi bırakıyorum ha. Ananı sikeyim, herkese Gösterdik herkese.
Ya siksem bırakamaz.
Bak kulaklık bak izlemiyorum yayını, ses çekiyor ananı sikim diye.
Senin ananı sikeyim ya. Bak. Hay ananı sikeyim be. Bak. Ananı sikeyim. Bak. Ananı sikeyim, köpek varmış. Bak.
Harbi ha.
Ananı sikeyim, gördün mü hareketi?
Kulaklıktan ses çekiyor böyle, öyle bir sövüyor ki.
Bak. Ananı sikeyim bu Q. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, arada kaldım, tamam dur. Ananı sikeyim ya. Adam.
İnsan utanır ama.
Ananı sikeyim.
Bunu açmışsın gülüyorsun.
Şurada bir kutu var ya.
Oyundaki her düşman anasını sikmiş.
He.
Oğlum harbiden map'teki her düşmanı öldürmeden ilk başta anasına sövmüşüm. Ben anlamadım ki bu olayı. Onun bir anasını sikeyim.
Yani önce rencide etmiş sonrasında öldürmüşsün.
Selam. Şuna bak peki, burada uyarı geçiyorum bak. Bir kutu var ya, onun bir anasını sikeyim. Kutuya kutuya. Kutunun anasını sikeyim diyorum. Bu nasıl bir şey? Selam.
Şey diye sövüyorsun.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ananı sikeyim, tam altımızda bir şey. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim böyle sikilin. Ne oldu şimdi? Ulan Ali bu dönene kadar ananın amına koyayım bu. Senin ananı sikeyim bak. Ananı sikeyim pardon.
Bana niye sövdün orospu çocuğu?
Anası.
Lan bana niye küfür ettin? Bana niye küfür ettin?
Oğlum öyle havaya ediyorum, ağzıma yapışmış. Aa! Çok ayıp lan.
Adam single player oyun oynuyor. Discord'da duruyorum sessiz, benim anama sövüyor durduğu.
Ben bu oyunu oynarken bak coşuyorum ben bu oyunu oynarken ha.
Ya normalde etmiyorsun.
He, normal hayatında kullanmıyorsun küfür değil mi?
Aa! Anasını siktik. Baba anasını siktiler lan, bu ne trafik lan? Durun be ananızı sikeyim be. Ananı sikeyim. Bunların hepsini bayıltıp mürettebatı alacaktık ya. Ya ananı sikeyim yine gereksiz gereksiz yerlere. Ananı sikeyim, 6 level olduk. Dur bir şeyler vardır kesin. Bir level. Ananı sikeyim. Orospu çocukları size savaşsanıza, karşıda savaşıyorum öyle. Ananı sikeyim, yanlış yere atladım bak. Ananı sikeyim, köpek balığı yedi. Ananızı sikeyim. Oğlum çok çok bunu bir daha sakın yapmayın bunu. Aa bunu kaç bölümde bu kadar sövdüm ben?
Bir yayın.
La siktir git, bu bir yayın değil oğlum.
Bak yine sövdün. Hani yayın küfür bırakıyordun oğlum?
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum.
Adam siktir gitleri editlesenize. Bundan sonra siktir gitleri editleyin bir de.
Çok yoktur o. Bunun devamı olarak iki video daha var. Nasıl ya?
<laughs>
Nasıl oğlum?
Şeye baksana bir Kemal, Steam'den Assassin's Creed saatine bak. Kaç saat?
Aynen, kaç saatte kaç küfür etmişsin ona bir bakalım. Kaç saatlik küfür etmişsin.
Keşke sayaç da koysaymış mesela kaç tane etmişim. O da ise 16
He.
Sayamamış ki amına
16
Bir de onunla uğraşırdı amına koyayım.
koyayım adam.
Bir
16 saat.
Kaç?
tane küfür ediyorsun. Yarağa bak.
Anla.
16 saat. Bu video kaç dakika?
Ne oldu lan şimdi? Ha, Anlos Bey hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Video kaç dakika?
3 dakika, 3 dakika 31 saniye.
Tamam. 2 video daha varsa.
Aslında oğlum bir şey diyeceğim. 16 saate 5 dakika çok değil lan.
Bence de, bence de.
He değil, o zaman az da şimdiden küfür etmeye devam et. Kapatırsın o arayı sen.
Gençler bir şey diyeyim. 16 saat oyun oynamışım, 5 dakika sövmüşüm.
5 dakika değil, 2 video daha var diyor. 15 dakika.
E ben ama o zaman 15 dakika değil oğlum o.
Bunu da yaz.
Ne demek 15 dakika?
Ya bir de arda arda koy.
Daha 2 video.
16 saatte sadece 10 dakika küfür var. Bence Word.
O da ne biliyor musun? 3 saniye 3 saniye. Her küfür 3 saniye desek.
Aynen.
Dakikada 20 küfür yapar.
Oğlum o zaman haklı beli.
10 dakikada 10 dakikada 200 küfür. 16 dakikada 200 kere anaya sövmüşsün.
Bu aileler falan haklı o zaman. Bu diyorlar küfür müfür çok oluyor.
Orospu çocuğu zaten haklılar.
Hey! Küfür yok.
Pardon.
Yeter artık.
Pardon. Özür dilerim.
Bu kanalda bu saatten sonra küfür yasaklandı arkadaşlar.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Onu söyleyeyim.
Ama tüm küfürler değil. Mesela amına koyayım nok
Tüm küfürler değil ya. O çok seksist, o da olmaz.
Hangisi serbest onu söyle, ona göre söyleyeyim.
Bence şey ya abi, götünü ayağını sokayım bence.
O nasıl ya?
10 numara baba.
Ya oğlum şurada Allah aşkına şurada 20 bin insan izliyor, tamam mı?
Sonuçta
Gel, bu şurada ettiğin laflara bak ya.
Yok yok.
Ettiğin ters
Kemal, Kemal, Kemal.
sabahtan beri delik bırakmadım. Ben mi götünü ayağını sokunca laf oluyor amına koyayım?
Beni bırakma değil. Sadece
Sabahtan beri oraya sokuyorsun, buraya sokuyorsun.
Sabahtan beri ana bırakmadı kanka. Bırak deliği ana bırakmadı. Ayıp lan ayıp.
35-9 mu? Gençler bir şey diyeceğim. Bugün bir tık abartı mı oldu acaba? Şunun 5K falan şey.
<chuckles>
<laughs> Bunu 5K falan indirsek mi? Bak yeni bir overall'a şu an. Çünkü bu biliyorum 40'tan sonra Elraenn'den biliyorum laf yemeye başlıyorlar.
Tamam tamam. Çektim çektim. Çektim Kemal çektim.
<laughs> 30'larda iyiyim böyle.
Ben 5 tane çektim.
Kanka Kemal ekranı kapatsana kanka, şey 3.
Kemal çektim.
Kemal sana
sıradakiyle kavgalıyım da ben.
Kimle kavgalısın?
Lego'yla.
Lego'yla.
Lego ile kavgalıyım da çeksene
Bir insan
Nasıl?
kanka.
Lego'yla nasıl kavga edebilir amına koyayım?
Sen Lego ile niye kavgalısın oğlum?
Oğlum pamuk gibi çocuk. Niye kavgalısın? Nasıl edebildin Lego'yla kavga?
Yok kanka. Kavgalıyız kanka, yapma.
Adam kavga etmez o.
Ha.
Sen edecek olsa adam etmez yani.
Kanka
Niye
şöyle kanka.
Evet öyle yani.
biliyor musun? Ben biliyorum, ben biliyorum.
Ya biz training yapıyoruz ya genel olarak.
Ha aynen. Anlatsın Eray.
Training'de kavga çıktı kanka bizim.
Kimle kim training şey yapıyorsunuz?
Mevzu.
Training'de Lego bana laf etti.
Training değil ki.
Eray da dayanamadı. Yani mecbur. Atladı hemen olaya. Onunla ikisi kavga. Normalde ben Lego ile ben geçecektim. Ama atladı hemen. Eray kardeşim sağ olsun beni savundu. Eray kavga etti.
Ya yapma ya.
Ama olsun kanka.
Bir şey diyeceğim Dodo.
Onun yaptığı ayıp ona kalsın.
Dodo.
Yapacak bir şey yok. Heh.
Lego da seni çok, çok iyi döverdi abi.
Bu arada arkadaşlar, bu arada yeni bir olay geliyor. Yeni bir olay geliyor.
Ne gel?
Acun abiyle anlaşmalı mı açıldı?
Yeni bir olay geliyor. Yok, bu başka bir anlaşma bu.
Exler.
Eksi.
Yok. Yok, yine global
Sarbaşa 2.
Sarbaşı 2.
çapta.
Başa sar.
Sarbaşa 2 mi?
Başa sar.
Yok.
Başa sar.
Başa sar.
Yok. Yine global çapta bir şey. Global.
Big olay. Tamam, big olay.
Yok.
Ego'ya geçiyorsun.
Dur, chatte görüyorum bir şeyler, dur. Yok.
Daha iyi.
Gigabyte sözleşmesi.
A! Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Ha.
Onu açıklamadan önce şu küfür videosuna biraz ara verip komikli bir şeyler mi izleseydik sanki?
<laughs>
Biz.